Bu pozisyondan da sonuç alamıyor siyah beyazlar. Şimdi bir çalım Beyazıt. Beyaz içeri kadar sokuldu. Çevrilen top ters vuruş top ağlarda. Orada topu kendi alanına alıyor. Ethem Koca topu kendi alanına yolluyor. Ayvalıspor golü buluyor. Siyah beyazlar 1-0 öne geçiyor. Top ağlarda.
Efendim? Buradayız, buradayız, burada.
Ayvalıspor golü buluyor mücadelede. Hata yapmıyor Kadir. Başlıyor şimdi Ayvalıspor tekrar. Beyazıt. Beyazıt boş arkadaşını arıyor. Beyazıt defans arkasında çok kritik bir top. Yunus Emre ikinci gol pozisyonunda karşı karşıya Yunus Emre kale boş. Furkan top ağlarda. Furkan Özen'le Ayvalıspor 2-0 yapıyor. Offside itirazı da var aslında Genç sporcu oyuncuların ama Furkan'la 2-0 yapıyor Ayvalıspor.
Aferin.
Furkan Özen. Sinanpaşa ekibi mücadelede durum 2-0. Kadir Güneş, Onurhan defansı arkasında müthiş bir top, offside yok. Yunus Emre gol pozisyonu, Yunus Emre kaleye, müthiş bir gol. 3-0. Yunus Emre ile fark 3'e çıkarıyor Ayvalıspor. Siyah beyazlar 10 kişi oynadığı mücadelede 3-0'ı buluyor. Ayvalıspor 3, As Mhndslk Mahmutköy 1453 Spor 0. Yunus Emre çok denedi bugün. Sonunda aradığı golü buluyor. Değerli SPORAFYON TV YouTube izleyicileri, Mehmet Özer'in yanına gidiyor sevinmeye. Ayvalıspor 3. Ahmet Bekli'den bir pas Onurhan. Onurhan. Onurhan'dan müthiş çalımlar. Onurhan ceza sahasında harika hareketler. Gol pozisyonu Yunus Emre. Yunus Emre 5-0. Adeta resital yapıyor Ayvalıspor. Çok kolay, çok rahat, çok profesyonel bir şekilde golleri buluyor Ayvalıspor. Mücadele durum 5-0. Ayvalıspor 5, As Mhndslk Mahmutköy 1453 Spor 0. Siyah beyazlar.
Pas yapıyor. As Mhndslk Mahmut Köyü Spor kalesi hatası, müthiş bir gol. Hasan Hüseyin Özdemir hatayı affetmiyor. Durum 5-1. Kadir Yiğit'ten büyük bir hata. Elinden seken topu affetmiyor Hasan Hüseyin Özdemir. Maçta farkı 4'e indiriyor. As Mhndslk Mahmutköy Büdner Genç Spor kalecisi.
Mert Hoca geliyor.
Bir oyuncu değiş. Orada bir pas üçgeni. Defans arkasından inanılmaz bir derin pas. Gol pozisyonu. Furkan kaleci geçti. Kale boş. Geri toparlandı Furkan. Beyazıt. Beyazıt kendi gidiyor. Beyazıt. Beyazıt. Geriye doğru çevrilen top. Onurhan. Kale top ağlarda. Durum 6-1 oluyor. Ayvalıspor farkı yine açıyor. Onurhan Gökdemir. Skor 6-1. Aradığı golü sonunda buluyor Onurhan.
Hakem gelebilmiş oyuncular değiştirmiyor oradan. Helal helal beyler, helal harikasınız.
Durum 6-1. Hasan.
Hocam izin ver de değiştirme.
O da yazlar. Sedat Kaplan. Sedat vuruyor top ağlarda.
Ya niye yavaş atıyorsun?
Skor 7-1. Ayvalıspor gol olup yağıyor.
Bravo be!
Mücadelede değerli Spor Afyon YouTube izleyicileri. Durum 7-1. Ayvalıspor 7, As Mhndslk Mahmutköy Gençspor 1 mücadele durum. Son röportajla devam ediyoruz. Ramazan Kaya ile beraberiz, Ayvalıspor oyuncusu. Bugün 7-1 galip geldiniz. Neler düşünüyorsun maçla ilgili, genel olarak düşüncelerin neler?
Güzel maçtı. İyi mücadele ettik. Kazanmamız gerekiyordu. Kazandık. 9'da 9 namağlup serimiz var. İnşallah son iki maçta da namağlup bir şekilde devreyi bitirmek istiyoruz. Yani takım olarak iyi bir ivme yakaladık. İnşallah bu ivmeyi son iki maçta da gösteririz. Ondan sonra zaten devre arası güzel bir dinlenme. İnşallah ikinci devrede de namağlup bir şekilde şampiyonluğu elimize alırız.
Evet, Sait Sivrikaya'ya geçelim. Bugün cezalıydın, oynamadın. Neler düşünüyorsun maçla ilgili?
Bugün oynamadım. Dışarıdan destekledim arkadaşlarımı. Çok güzeldi ya. Takım 7-1'lik skorla cidden güzel bir galibiyet aldık. Önümüzdeki haftada cidden bir zorlu rakiple oynayacağız Susuz'da. Hem de Susuz kendi köyüm. Onun için başarılar diliyorum Susuz'a da diğer rakiplere de.
Biz kazanacağız ya, şampiyon olacağız.
Teşekkür ederiz. Başarınızın devam ediyoruz.
İnşallah. Biz de teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Siz buraya kadar gelip emek veriyorsunuz, çekiyorsunuz. Allah razı olsun sizden de. Teşekkürler.
Hayır. İzleyiciler, röportajlarımıza devam ediyoruz. As Mhndslk Mahmutköy 1453 Gençlikspor Antrenörü Fatih Yalçın'la beraberiz. Hocam bugün ağır bir yenilgi aldınız ama sahada mücadele etmek isteyen eksikleriniz de vardı genel olarak.
Evet.
Bahaneden uzaklaşarak konuşmak gerekirse. Genel olarak ne düşünüyorsunuz?
Yani valla biz elimizden geleni yaptık. Güzel bir maç oldu. Hava güzeldi aslında. Saha da güzeldi bayağı. Rakip oldukça iddialı zaten. Süper Amatör Lig'de iddialı bir, yani aynen.
9'a 9 yaptılar.
Ya diri bir rakibe karşı oynadık maalesef. Yani biz de çok kötü oynamadık aslında. Bazen iyi reaksiyonlar gösterdik rakibe. Ama rakip bizden çok çok iyiydi. Hani 10 kişi de kaldı aslında. Bunu lehimize çevirebilirdik ama maalesef çok yani evet diri
Maçın başında kaçan pozisyonlarınız da var hocam. Oralarda biraz kırılma anları oldu diyebiliriz.
aynen kaçan pozisyonlar var ama şimdi Ayvalık'ın da hakkını yemeyelim. İyi, çok iyi top oynadılar.
Kesinlikle.
Müthiş bir organize bir takım yani şimdiye kadar hani Demir dedim bundan önce. Şimdi Ayvalı diyorum artık. Bizim oynadığımız bizi çok zor durumda bıraktılar. Ama işte cumartesi malum işte geç saat olsa biraz daha maçlar bizim için iyi olacak. Çünkü gelemeyen, izin alamayan arkadaşlar var. Sınav olan arkadaşlar vardı. 3-4 tane eksik vardı ama tabii bunlar bahane değil. Bir şekilde sahaya çıkıyorsan kazanmak zorundasın, yenmek zorundasın. Kısıtlı imkanlara göre yani gene iyi mücadele ediyoruz. Yani 2-3 maçtır ben hani her ne kadar 7-1 yenilsi, 6-1 mi bitti herhalde?
7-1 hocam.
7-1 mi? İşte sayamadım <laughs> golleri de. Hani kötü oynamadık bence. Elimizden geleni yaptık yani gücümüz bu kadar. Bizim rakiplerimiz belli zaten. Ayvalı, üst taraf oynayan takımlar değil ama bir sürpriz yapar mıyız dedik, yapamadık yani.
Evet. Hocam size özel bir sorum olacak. Bu ligi sizce kim götürür? Gönbeler Süper Amatör Lig bu sene bütün takımlarla aşağı yukarı oynadınız. Emirdağ Spor'la belki mücadele etmediniz ama size göre bu ligin gidişatı.
Evet, Emirdağ'ını görmedim yani. Yani Ayvalı bir adım önde gözüküyor ama ne olur bilmiyorum. Emirdağ'ında haftaya oynayacağız. Görmek lazım. İşte biz bu serzenişimizi ASKF yetkililerine bildirdik.
Susuz'da Ayvalık'ın kritik maçı var.
Şu maçları haftada 2 güne bölün. İnsanlar rakiplerini izlesin. Rakip yöneticiler, hocalar. Yani spor sever insanlar haftada cumartesi pazar maç izlesin dedik ama diğer takımlar memnunmuş. Bilmiyorum yani. Alişan Başkan'la da görüştük ama yani bence bu takımlar aynı gün cumartesi günü hadi bitti, yarın birinci amatör oynanacak. Yani yıllardır bu işin içindeyim. İlk defa böyle bir şey görüyorum ama yani bilmiyorum, inşallah değişir.
Bundan sonra As Mhndslk Mahmutköy 1453 Gençlikspor neler yapacak hocam? Bu sene gerçekten istediğiniz gibi bir lig başlangıcı olmadı.
Yani devre arasında ya bir şu anda bizim bir forvet sıkıntımız var. Çok iyi pozisyonlar, susuz maçında da çok iyi pozisyonlar bulduk ama gole çevirmekte çok sıkıntı yaşıyoruz. Yani bir tane en kötü golcü almamız gerekiyor. İyi pozisyonlar buluyoruz ama değerlendiremiyoruz. Takviye şart yani 2-3 tane yapabilirsek artık Bakacağız. Zor bir şey ama zor bir durum. Devre arasında transfer yapmak. Bakalım.
Teşekkür ederiz hocam. Başarınızı diliyoruz.
Rica ederim. Teşekkür ederim. SPORAFYON TV'ye bize bu fırsatı verdiği için. İyi yayınlar. Kolay gelsin.
SPORAFYON YouTube izleyicileri Yasin Yalçın ve Hasan Akmeşe beraberiz Ayvalıspor yönetimi ve baş antrenörü ve hocasıyla. Hocam bugün 7-1 galip geldiniz. As Mhndslk Mahmut Köyü 1453 Genç Spor karşısında neler düşünüyorsunuz? Maçla ilgili düşünceler neler?
Vallahi güzel bir skor aldık. Hem bu skorla gençlerimizi görme fırsatı da yakaladık. Daha öncelerde denemek istiyorduk ama bir türlü istediğimiz şeyi, oyunu yakalayamamıştık. Ama bu sefer denedik. Gençlerimiz bayağı gayet iyi. Yani umut vaat ediyoruz. İyi, çok şükür yolumuza devam ediyoruz.
Evet, bundan sonra neler yapacak? Ayvalıspor 9-9 yaptı. Müthiş bir gidişat. 27 puan. Gerçekten Gönbeler Süper Amatör damga vuruyor şu anda.
Vallahi, biz maç maç gidiyoruz. Maç maç devam edeceğiz.
Evet başkanım, siz neler düşünüyorsunuz? Bu müthiş gidişatın belki de mimarı sizsiniz.
Evet. Evet. Yok, bizdeyiz takım olarak, hocalarımız sağ olsunlar. Bu büyük bir organizasyon. Biz de bu organizasyonu en iyi şekilde yürütmeye çalışıyoruz. Belki de örnek davranışlar da sergiliyoruz gerçekten, yani çok cefakar hocalarımız sağ olsun, oyuncularımız.
Bugün çok centilmen bir maç oldu işin doğrusu.
Evet, centilmen tabii sağ olsun. Mahmutköy yönetimi Davut Başkanımız gerçekten gelişi gidişi tamamen nezaketli. Biz de onu ev sahipliği yaparak ağırladık. Tabii ki skor var maalesef. Belki de herkes işte galip gelmek istiyor ama iyi olan kazanıyor. Biz de kazanmayı bildik. Sağ olsun oyuncularımız ter döktüler. Çok da gol kaçırdık. Çok fırsatlarımız vardı. Dediği gibi Yalçın Hocam'ın gençlerimize fırsat verme fırsatı bulduk. Biz de gerçekten bilinen oyuncuların dışında 7-8 tane de çok değerli genç oyuncularımız var. Fırsat verdik. İyiydi. Teknik olarak hocam zaten detaylı anlattı. Yönetimsel olarak da 9'da 9 iyi bir <clears throat> geliş, iyi bir gidişat. Ama dediği gibi Yalçın hocamın her maç bizim için değerli. Her maç için şampiyon olacakmış gibi, her maça galibiyetsiz gidecekmiş gibi mücadele edip devam edeceğiz. Biz yönetim olarak oyuncularımız, hocalarımızın arkasındayız. Onlar da çalışmalarını sürdürüyorlar zaten.
Evet, artık sizi kritik haftalar bekliyor. Susuz ve Ayvalı, Susuz ve Emirdağ deplasmanları, kritik maçlar. Neler düşünüyorsunuz bu gidişat hakkında? Gerçekten zor mücadeleler.
Vallahi derslerimize iyi çalışacağız. İyi çalışıp Allah'ın izniyle alnımızın akıyla çıkacağız oralardan.
Evet. Siz neler düşünüyorsunuz başkanım? Bu fikstür artık zorlaşıyor tabiri caizse.
Fikstür hep zordu. Şimdi şöyle takım takım ayırmıyoruz. Biz az önce Yalçın Hocam hatta ilk başlangıçta da söyledi. Biz şimdi önümüzdeki maç Susuz Belediye. İyi bir takım, güçlü bir takım, iyi bir yönetim var Orhan Başkanımız. Elbette tebrik ediyoruz onları da.
Bugün de galip geldiler 2-0.
Susuz maçı, Susuz maçı olarak bakıyoruz. Her rakip zor bizim için. Her maç zor. Her bir çalışma isteyen bir maçlarla karşı karşıyayız.
Kolay maç yok.
Susuz gibi, Emirdağ gibi. Arkasında Şuhut maçımız var. Daha sonra Çakırköy maçı. Hepsi zor bizim için. 22 hafta uzun bir maraton. Bütün maçlar zor. 22 hafta boyunca hep zor maçlara çıkacağız biz. Bunun bilincindeyiz. Başarılar diliyoruz tabii. Elbette skor da olacak. Biz yenmek istiyoruz. Yenmek için hazırlanacağız. Çalışacağız, çabalayacağız.
Buradan sizi sevenlere, desteklerine neler söylemek istersiniz?
Vallahi desteklerini eksik etmesinler.
Bir yola çıktık. Allah'ın izniyle getireceğiz inşallah.
Siz başkanım.
Aynen. Biz de köyümüz.
Bugün soğuk ve yağışlı bir hava vardı.
Evet, sağ olsun yine gelen arkadaşlara teşekkürler. Destek bizim beklentimiz. Taraftar desteği. Elbette maddi manevi o kısımlara şükürler olsun aşıyoruz. Birlik olacağız. Şimdi küçük bir köy takımı ama gerçekten büyük bir organizasyon. Çoğu büyük belediyelerin yapamadığı bir organizasyon. Bu yüzden takımımızın yanında olsunlar. Tamamen hobi. İyi bir oyun oynuyoruz. İyi bir yapılanmamız var. Tamamen %100 karakterli oyunculardan ibaret. Elbette şampiyonluk olmalı, olmak istiyoruz ama göreceli. Amaç futbol. Güzel futbol oynuyoruz. İzlemeler için bekliyoruz sahaya.
Teşekkür ederiz.
Diyebileceklerim bunlar.
Başarınızın devam ediyoruz. Biz de size teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Biz de size teşekkür ederiz yayın için.
Çok sağ olun.
Başarılar.